Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirminci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D ve E F G H iki eş dikdörtgendir. F M eşittir M G eşittir L C, F L eşittir K L, E K eşittir iki birim, E F eşittir dört birim ise B G uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere burada F L ile K L burada eşit verilmiş ve burada gördüğünüz gibi bir dik yamuk şekli var. E, bu dik yamuk şeklini ben kullanarak F L uzunluğunu ya da K L uzunluğunu burada hesaplayabilirim. Dolayısıyla K noktasından ben buraya bir tane dikme indireceğim. Dikmenin ayağına da örneğin P dediğimde gördüğünüz gibi burada bir dikdörtgen oluştu. E, dikdörtgen olduğu için E K uzunluğu iki ise F P de ikidir. E F dört ise burası da dört olmuş oluyor. Daha sonra e, burada F L ile K L'yi eşit verdiğine göre ben burada değer verirsem, örneğin şu uzunluğa K dersem burası K artı iki, o zaman burası da K artı iki olmalı. Dolayısıyla K L uzunluğu da K artı iki oldu. E dikkat ederseniz ben buradaki dik üçgene göre Pisagor'u yaptığımda K'yı bulabilirim. Zaten K'ya üç verdiğinizde üç, dört, beş üçgenini sağlamış oluyor. O yüzden K eşittir üçtür. Şurası da toplamda beş olduğu için üç, dört, beş üçgenini sağlamış oldu. Şimdi buradan sonra e, dikdörtgenler eş olduğuna göre dikdörtgenin kısa kenarı toplamda dört olduğu için burada A D uzunluğu da dörttür. Ve ben burada örneğin M noktasından buraya dikme indirirsem bu dikmenin ayağına da örneğin R dediğimde gördüğünüz gibi şu A D uzunluğu dört olduğundan R M uzunluğu da dört olmuş oluyor. E, buradaki ters açıları yazarsanız bakın buradaki açıyla şuradaki açı zaten aynı. E, burası doksan, burası da doksan olduğuna göre e, burası da o zaman çizgi dersem burası da çizgi olmuş oluyor. Ve bu iki üçgen aslında birbiriyle eş oldu. Çünkü bakın noktanın karşısı burada dörtgen, burada da noktanın karşısı dört. E, bütün açılar da aynı olduğuna göre bu üçgenler aslında e, açı kenar açı eşliğine göre birbiriyle eş olmuş oldu. Yani bu üçgenler eş olduğuna göre bu üçgen de üç dört beş üçgenidir. O yüzden çizginin karşısı üç, hipotenüs de burada beş olmuş oluyor. Yani aslında şuradaki şekil karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşit olacağına göre e, bir eşkenar dörtgen olmuş oldu. Yani burası da beş birim, aynı şekilde burası da beş birim gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra bize verilen ifadelere bakmaya devam edersek F M ile M G'nin eşit olduğunu ve L C'nin de eşit olduğunu söylemiş. Dolayısıyla F M uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi iki, üç ve beşi toplarsanız on birim. O zaman M G uzunluğu da on birim. Aynı şekilde L C uzunluğu da on birim olmuş oluyor. L C uzunluğu on ise şu uzunluğa yedi birim kalmış oluyor. E, dolayısıyla burada e, M noktası orta nokta ve buranın tamamı da gördüğünüz gibi yirmi birim olduğundan dikdörtgenin uzun kenarı yirmi birimse burası da toplamda yirmi birim olmalı. Yani aslında L noktası da burada D C kenarının orta noktası olmuş olur. Burası on ise geri kalan kısımda on olması için gördüğünüz gibi şu kısım beş olduğundan D K uzunluğunu da, uzunluğuna da beş kalmış oldu.
Şimdi buralar, bunlardan sonra biz artık B G'ye ulaşmaya çalışacağız. Onu yapmak için de ben burada Pisagor yapabilmek adına örneğin bu G noktasından buraya dik indireceğim. Bu dikmenin ayağına da örneğin T noktası dersek şuradaki M T G üçgenine göre ben kenarları bulursam geriye kalan kenarda da T B'yi bulduğumda Pisagor'dan B G'ye ulaşmaya çalışacağız. Şimdi bir kere dikkat ederseniz şurada noktayla gösterdiğimiz açıyla şuradaki açı yöndeş açılardan aynı olmuş oluyor. Ters açılardan bakın burası da noktadır. Nokta doksan ise şuraya da gördüğünüz gibi çizgi kaldı. O zaman şu üçgende ile bu üçgen birbiriyle benzer oldu ya da bu üçgen birbiriyle benzer olmuş oluyor. E o zaman buradaki üçgen üç dört beş üçgeninin katı ise buradaki üçgen de üç dört beş üçgeninin katı olmalı. Yani bu taradığım üçgen üç dört beş üçgeninin katı ve altı sekiz on üçgenini aslında sağlar. Çünkü bakın doksanın karşısı beş, doksanın karşısı on olduğuna göre bire iki oranı var. Çizginin karşısı üç ise burada da çizginin karşısı iki katı altı olması gerekiyor. altı sekiz on üçgeninden dolayı buraya da sekiz kalmış oldu. Şimdi bundan sonra zaten geriye kalan uzunlukta yazarsak R C uzunluğu burada yedi olduğundan buranın tamamı da yedi olması için gördüğünüz gibi buraya bir kalmış oldu. En son şu dediğimiz B T G üçgeninde artık Pisagor yaparsak sekizin karesi altmış dört, birin karesi bir, topladığınızda kökünü aldığınızda cevap B G uzunluğu kök altmış beş birim olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.